Merhaba, benim işletme okuluma hoş geldiniz. Bugün Bio'da bir case study olarak Togg'un logo analizini yapıyoruz. Logo analizi nasıl yapılır? Logo analizinde üç ana başlık bulunmaktadır. Olgusal çözümleme, algısal çözümleme ve renk çözümleme. Algısal çözümlemenin doğrudan algı ve dolaylı algı olmak üzere iki alt başlığı bulunmaktadır. Olgusal çözümleme. Logoya ilk bakışta görüntülenenlerdir. Logonun mesajı ve hedefledikleri, izleyicisine vermek istediği kavramlar ortaya çıkarılır. Bu kavramların sayısı arttıkça logoların anlaşılırlığı ve akılda kalıcılığı azalır. Olgusal anlatım logo tasarımında dikkat edilmesi gereken en önemli kısımlardan biridir. Zira yapılan araştırmalar insanların ilk üç saniyede gördükleri şeylerden etkilendikleri ve etkilendikleri ölçüde akılda tutabildiklerini ortaya koymaktadır. Algısal çözümleme. Reklam, algı yaratmak için vardır. Logo da bunun bir parçasıdır. Algı ile bilgi aynı şey değildir ve algılar yaratılırken bilgi verilme zorunluluğu yoktur. Çünkü algı tamamıyla psikolojik bir etkidir. Bu nedenle reklamlarda veya logolarda uzun uzun bilgi anlatılmasından kaçınılmalıdır. Reklam yoluyla algı genellikle iki yoldan yapılır. Birincisi doğrudan, diğeri dolaylı algıdır. Doğrudan algı. Genellikle reklam veya logolarda kullanılan nesnelerin akla ilk getirdikleri fikirlerdir. Bu bağlamda logolarda ilk baktığımızda gördüğümüz nesneler ilk düşündürdüğü fikirlerin algısını vermektedir. Dolaylı algı, logoda kullanılan nesnelerin gizli anlamlarını ya da kullanım sebeplerini irdeleyen bir yaklaşım şeklidir. Renk çözümleme, şirketlerin hedefleri doğrultusunda kendi politika ve dinamikleriyle paralel, hitap ettikleri kitleye uygun bir renk seçimi yapması logo için kritik tercihlerden biridir. Togg logo tasarımcısı. Marka isminin Togg olarak seçilmesinin ardından National Geographic, Beko gibi markaların da logo tasarımcısı olan C G H şirketi tarafından tasarlanan logo, Togg yönetimi tarafından seçilmiştir. Togg C E S iki bin yirmi iki Las Vegas Teknoloji Fuarı. Tasarımı Pininfarina şirketi Murat Günak ve ekibine ait olan Togg Sedan modeli C E S iki bin yirmi iki Teknoloji Fuarı'nda teknoloji ürünleri konseptiyle tanıtıldı. Gelecekte beygir gücü yerine işlemci gücü ve teknolojik özellikleriyle ölçülecek otomobillerin teknoloji alanında konumlandırılması uzun vadeli stratejik planlamayı ifade etmektedir. Togg logo analizi, olgusal çözümleme. Togg logosu sağa ve sola yönelen oklar ve iki sembol arasında beliren elmas dörtgenden oluşmaktadır.
Algısal çözümleme. Use Case Mobility etiketini uluslararası tescilleyen Togg, mobiliteyi ve özellikle otonom sürüş için otomobilde geçirilecek zamanın en etkin biçimde kullanılmasını hedefleyen bir marka olarak logosunda geri ve ileri oynat sembolleri tercih etmiştir. Böylelikle Togg için yalnızca bir otomobil değil, tekerlekli bir bilgisayar olduğu vurgusu yapılmıştır. Doğu ve Batı arasında bir denge kurmayı hedefleyen marka, iki yön içinde kucaklayıcı, ayrıca bugünün ve geleceğin teknolojisini tek bir noktada birleştirme algısını iletmektedir. İleri ve geri işaretlerinin ortasında beliren elmas dörtgen markaya değer atfetmektedir. Sola ve sağa işaret sembolleri aynı zamanda matematikte büyüktür ve küçüktür sembolleri olduğundan Togg logosu kapsayıcılığı da sembolize etmektedir. Renk çözümlemesi. Teknoloji firmaları tarafından sıklıkla tercih edilen mavi renge güvenilirlik, sürdürülebilirlik, verimlilik ve profesyonellik gibi anlamlar atfedilmektedir. Sedan araç üzerindeki logo L E D ışıklı olsa da uzaktan bakıldığında metalik gri olarak göze çarpmaktadır. Gri renk insan gözünün kolayca algılayabildiği algısal olarak kurumsal, saygın ve tarafsız bir duruşu simgelemektedir. Togg Banner analizi. Ellerini cama yaslayarak Togg logosu oluşturan ve otomobil camından içeri bakan çocuk temiz enerji ve sürdürülebilirlik vurgusu yapmaktadır. Çocuğun arkasındaki güneş doğma efekti ise markaya olan inancı, umudu, azmi ve başarı hırsını ifade etmektedir. Geleceğin teknolojisi insan ihtiyaçlarını karşılamanın yanı sıra yaşam deneyimine katkıda bulunmak üzere tasarlanmaktadır. Otonom sürüş ve mobilizasyon vurgusu yapan teknolojik ürünlerde otomobilde geçirilen zamanı kaliteli, verimli ve eğlenceli hale getirmek için birçok sektörle entegre bir sistem kurgulanmaktadır. Özellikle blockchain altyapısıyla tasarlanan fintech ve bankacılık çözümleri, oyun sektörü ve sanal evren yatırımları tekerlekli bilgisayarlar için önemli iş ortaklarıdır. Togg'un C E O'su Gürcan Karakaş ve ekibi, otomobili bir cep telefonu ya da bilgisayar olarak konumlandıran bir yaklaşım ortaya koymuştur. Hareket halinde olmayı farklı bir deneyime dönüştürerek teknoloji, bankacılık, oyun, sinema, dizi ve birçok farklı sektörle otomotiv sektörünü birbirine bağlamaktadır. Veri toplama, işleme ve depolama, güvenlik, erişim, hız, mobil uygulamalar, yazılım destek gibi birçok alanda satış ve satış sonrası hizmet verecek olan geleceğin otomobilleri arasında ön sıralarda yerini alan Togg, geleceğe yeni ve kocaman bir parantez açmıştır. Video açıklamalarında bu videonun kaynakları ve logo analizi ile ilgili makaleler bulabilirsiniz. Benim işletme okulumdaki diğer vaka analizlerine oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki Bio videosunda görüşmek üzere. Bio'yu takipte kalın. Hoşça kalın.